Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Yeni bir atama müjdesiyle karşınızdayız. Aile Bakanlığı her haneye bir danışman atayacak. Bu videomuzda da bu alıma hangi bölümler başvuru yapabilir? Bölüm dışında da istenen sertifika şartlar neler olabilir, onlardan bahsedeceğim. Öncelikle bu proje hemen olmasa da bir iki yıl içinde hayata geçecek ve sonrasında tamamen yapılmaya başlanacaktır. Aile Bakanlığı aile danışma merkezleri açarak alımları bu yerlere yapacaktır. Bu kadroya başvuru yapabilecek bölümler ve gerekli sertifika şu şekildedir. Sosyal hizmet, psikoloji, sosyoloji, psikolojik danışmanlık ve rehberlik, tıp, hemşirelik ve çocuk gelişimi alanlarından birinden en az dört yıllık lisans programlarından mezun olanlar, Milli Eğitim Bakanlığı, Yükseköğretim Kurulu veya üniversitelerden biri tarafından uygun görülen en az üç yüz saati teorik ve en az otuz saat süpervizyon eşliğinde olmak üzere yüz elli saati uygulamalı toplam dört yüz elli saatlik aile danışmanlığı alanında bir eğitim programını başarıyla tamamladıktan sonra sertifika alanlar aile danışmanı olarak çalışabilecekler. Bunun dışında sosyal hizmet, psikoloji, sosyoloji, psikolojik danışmanlık ve rehberlik, tıp, hemşirelik ve çocuk gelişimi lisans programlarını tamamladıktan sonra aile danışmanlığı alanından yüksek lisans veya doktora eğitimi tamamlamış olanlar aile danışmanı sayılır ve ayrıca bunlardan merkezlerde çalışmak için sertifika istenmeyecektir. Evet arkadaşlar, şimdilik istenen sertifika veya yüksek lisans doktora şartı bu. Bölümlerde saydığımız bölümler arkadaşlar. Diğer şartlar açıklanır açıklanmaz, ilan gelir gelmez Rehber Hocam YouTube kanalında olacaktır. Onun için abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.